Merhaba, ben Kamil. Espor kariyerim genç yaşta başladı ve bu yolculukta pek çok iniş ve çıkış yaşadım. Esporun hayatıma kattığı deneyimleri ve bu sürecin bana nasıl ilham verdiğini paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Ailem, bu yolda en büyük destekçim oldu. Onların inancı ve desteği olmasaydı, bugün burada olamazdım. İlk günden beri yanımda oldular ve bu benim için her zaman motive edici oldu. Her başarı hikayesinin arkasında zorluklar vardır. Ben de birçok kez pes etmenin eşiğine geldim ama mücadele etmeye devam ettim. Yenilgiler beni daha da güçlendirdi ve bugün olduğum yere gelmemi sağladı. Takım arkadaşlarım, bu yolculuğun en önemli parçalarından biri. Birlikte çalıştık, birlikte kazandık ve birlikte kaybettik. Onlarla olan bağım, espor kariyerimin en değerli yanı oldu. En büyük zaferler, en zorlu anlardan sonra gelir. Şampiyonluk anı, hayallerimin gerçeğe dönüştüğü an oldu. Şimdi ise, genç esporculara ilham vermek ve onların da bu yolda başarılı olmalarını görmek istiyorum. Hayallerinize sıkı sıkıya sarılın ve asla vazgeçmeyin.